Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle resim defterimi ve şeyimi göstereceğim. Resimlerimi göstereceğim. Başlayalım hadi. İlk şunu çizdim. Ondan sonra bunu çizdim. Bunlar. Bir dakika. Ablacığım. Bunu çizdim ve bu.
Ya, ya.
Bu. Çok güzel günün batımı. Bunu çizdim. Başka bundan çizmiş miyim? Hayır. Ve emojiler. Bunu çizdim. Korkuluk bu arada o. Çok güzel. Çizmişim ve bunu çizdim. Arkadaşlar bak, başka çizmemiştim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hangi resmimi daha çok beğendiniz yorumlara yazın. Görüşürüz.